Sahibine kırk bin sevap kazandıracak bir şehadet. Okunuşu: Ben şehadet ederim ki Allah-u Teala'dan başka hiçbir ilah yoktur. O tektir, hiçbir ortağı yoktur. O bir tek ilahtır, herkes ona muhtaçtır. O ise kimseye muhtaç değildir. Aile ve çocuk edinmemiştir ve kendisine hiçbir şey denk olmamıştır. Sabah namazından sonra bir defa okunacak. Temimi radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim sabah namazından sonra bunu okursa Allah-u Teala ona kırk bin sevap yazar. Kur'an-ı Kerim'de her halükarda ayakta otururken, yan yatarken sürekli zikir yapılmasını tavsiye ederken, maalesef bu bilinçsiz çevreler insanları ellerinden geldiğince zikirden uzak tutmaya çalışmaktadır. Onlar öze ermişler, ayakta otururken ya da yanları üzere uzanmışken Allah'ı anıp hatırlayıp semaların ve arzın yaratılışını, günün getirisi ölçüsünde evren ve deruni ya da beyin indinde bedenin yeri ve özelliklerini tefekkür edip Rabbimiz bunları boş yere yaratmadın, Subhansın, yersiz ve anlamsız bir şey yaratmaktan münezzeh, her an yeni bir şey yaratma halinde olansın. Açığa çıkardıklarını değerlendirmemenin getireceği pişmanlıktan yanmadan bizi koru derler. İnsan daima üç halden birindedir. Ya ayaktadır, ya oturuyordur veyahut da yatmaktadır. İşte okunan bu ayet her üç halde de zikredilmesi gerektiğini bize açık seçik vurgulamaktadır. Öyleyse bize düşen elden geldiğince zikir yapmaktır. Nerede olursak olalım, ister abdestli, ister abdestsiz, olabildiğince zikir yapmak suretiyle beynimizi geliştirelim, Allah'a yakınlık elde edelim. Dua, kulun Allah'a yalvarması, yakarışı, minnet ve şükranlarını arzıdır. Dua ile mümin huzur bulur, maddi ve manevi olarak arınır. Dua ve zikir insanı günahlardan korur ve sevap kazandırır. Zikir kelimesinin manası hatırlamaktır.
Bir insanın da huşu içinde Yaradanını hatırlaması zikirdir. Zikir esnasında farklı biçimlerde olabilir. Kur'an okumak da zikirdir, istiğfar etmek de zikirdir, dua etmek de zikirdir. İnsana düşen bir vazife olan, bir sorumluluk olan zikir mutlaka yapılmalıdır. Bir Müslümanın her gün mutlaka zikir yapması önemlidir. Genellikle kabul edilen ve çekilen zikirler ise şöyle olmaktadır. Allah'ın isim ve sıfatları ile onu öven kelimelerin kalp ile, dil ile zikredilmesidir. Allah'ın Kur'an'da geçen ve zikredilmesini istediği kelime ve duaların zikredilmesidir. Zikir çekilirken sadece Allahu Teala'nın değil, Nebisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salavat çekmek de oldukça kıymetli bir davranıştır. Zikir çekmeden önce tövbe etmek manasında Estağfirullah zikrini çekmek gerekecektir. Zikir ve salavat umulur ki bağışlanma ve sevap vesilesi olacaktır. Düzenli bir şekilde zikir çekmek her şeyden önce kulluk vazifesidir. Fakat bunun da ötesinde zikir yapmanın sayısız faziletleri bulunmaktadır. Bu faziletler şunlardır. Zikir, insana derin bir huzur ve güven duygusu verir. Zikir, bağışlanma ve sevap kazanmaya bir vesiledir. Allahu Teala tarafından işitildiğini düşünmek, zikir çeken kişinin tüm hayatını düzenlemesine ve doğruluk üzere olmak için çaba göstermesine neden olur. İslamiyet'te zikir konusu altı ayette geçerken, Peygamber Efendimiz tarafından buyurulan otuz altı hadis-i şerifte geçmektedir. Kur'an-ı Kerim'de zikir ile ilgili olarak, öyleyse siz bütün zamanlarınızda beni anın, beni gündeminizden çıkarmayın ki, ben de size her an bağışlamak ve sevap vermekle anayım. Allah'ı namaz dışında da daima hatırlayın ki mutluluğa erişebilirsiniz. Allah'ı anmak, devamlı gündemde tutmak şüphesiz en büyük ibadettir. Ayetlere yer alırken Peygamber Efendimiz ise zikir konusunda Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber demek benim için üzerine güneş doğan her şeyden daha kıymetlidir. Bir kimse günde yüz defa Subhanallahi ve bihamdihi derse onun günahları deniz köpüğü kadar bile olsa hepsi bağışlanır.
Hadisleriyle hem zikir konusunun önemi hem de zikir için hangi duaların okunması gerektiği konusunda Müslümanlara bilgi vermektedir. Zikir çekmek isteyen her Müslümanın en çok merak ettiği sorulardan biri de en faziletli zikir nedir sorusudur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde farklı zikirlerin farklı faziletlerinden bahsetmiştir. Her zikir ayrı bir fazilete sahiptir. Ancak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem la havle ve la kuvvete illa billah zikrini çok ediniz. Zira o cennet hazinesidir buyurmuşlardır. Zikrullah ilahi bir emir gereğidir. Yüce dinimizin emir buyurduğu ne kadar ibadet varsa hepsi de zikrullah'ın ikamesi ve icrası içindir. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'inde benim zikrim için namaz kıl ayeti kerimesiyle dinin direği ve temeli, ibadetlerin rehberi olan namazı emretmiş olduğu gibi, ey iman edenler! Allah'ı çok çok zikredin ayeti kerimesiyle de kendisini zikretmeyi emretmiştir. Namaz da ilahi bir emirdir, zikrullah da ilahi bir emirdir. Kur'an-ı Kerim'de diğer ibadetler için çok çok namaz kılınız, çok çok oruç tutunuz gibi ifadeler olmamasına karşılık Allah'ı çok çok zikrediniz gibi ifadelerin bulunması, zikrullah'ın ne kadar önemli bir ibadet olduğunu göstermeye yeterlidir. Diğer bir ayeti kerimede şöyle buyruluyor. Rabbini gönülden yalvararak, boynu bükük ve ürpererek hafif bir sesle sabah akşam zikret, sakın gafillerden olma.